Ayşe Hanım, hayrola?
Ailecek yılbaşı alışverişi yapıyorduk.
Size bir kal geldi.
Bunca masraf.
Girin cep şubemize. Oradan dilediğiniz tutarda krediye başvurun. Hah, işte bu kadar kolay. Şimdiden herkese mutlu yıllar.
Siz de ister cep şubemizden, ister Q N B Finansbank nokta com adresinden yılbaşına özel günde on beş liradan başlayan taksitlerle on beş bin lira ihtiyaç kredisine başvurun, ödemeye üç ay sonra başlayın. İhtiyaçlar arttığında Q N B Finansbank her zaman yanınızda.
beş yılda Nef Vakfı'yla hayatları değişen elli binin üzerinde aile. dört yılın sektör lideri. üç yıl üst üste sektörün en beğenilen şirketi. iki yılda gerçekleşen üç yüz altmış sekiz milyon lira tahvil ödemesi. Bir yılda teslim edilen iki bin kırk yedi konut. Dünyanızı değiştirecek fikirler için bir ocağı bekleyin.
Bir avuçla başlar her şey. Sıcacık tencereye düşen tanelerin sesi heyecanlandırır herkesi. Meraklı gözlere şölen olur lezzetli tanelerin dansı. Kokusuyla birleştirir tüm elleri aynı kasede. Aileyi bir araya getiren, ele avuca sığmayan lezzet. Reis olsun, afiyet olsun.
Dünyanın altı farklı kıtasına göz sağlığı ihraç ettiğimiz, yüz kırk yedi ülkeden yılda seksen bin hastaya hizmet vererek ülkemize döviz girdisi sağladığımız, yirmi üç yılda yirmi beş milyonu aşkın başarılı tedaviyle Türkiye'de ilk, dünyada tek olduğumuz, Türkiye'nin beş yüz büyük hizmet ihracatçısı başarı belgesiyle ödüllendirildiğimiz bugünleri dünya gözüyle gördük ya, daha ne isteriz? Seninle birlikte büyüyoruz. Teşekkürler Türkiye.
Yanlış fırça kullanımı hassasiyete sebep olabilir. Sensodyne diş fırçaları hassas dişleri olan kişiler için özel olarak tasarlandı. Siz de hassas dişleriniz için Sensodyne diş fırçasına geçin.
Bu kadar geniş manzaraya, böyle aydınlık bir salona ancak yetmiş beş büyüklüğünde Selenit'le sahip olabilirsiniz. Fiyatı da uygun. Hem yerli hem de milli. Türkiye'nin ve ihracatın lideri.
Selenit yetmiş beş. Fıratpen.
Yeni trend.
Uludağ Frutti. Lezzet içiririm, koruyucu içirmem. Üstelik Türkiye'de tek.
BİM'e özel üretilen her üründe olduğu gibi tüm altın süt şişelerinin içinde yüksek kalite, etiketinde düşük fiyat var. Başka söze gerek var mı?
Fırsatı yakalayın, yaşamaya başlayın. Beşinci Levent. Yatırıma değer, yaşamaya değer.
BİM'e özel üretilen her üründe olduğu gibi tüm efsane pirinç paketlerinin içinde yüksek kalite, etiketinde düşük fiyat var. Başka söze gerek var mı?
En iyi yönleriyle Almanya, Kuzey Ren-Vestfalya, Almanya'nın Kuzey Ren-Vestfalya eyaleti, Türk firmalarını Avrupa'nın merkezine ticaret ve yatırım yapmaya çağırıyor. N R W Invest İstanbul ofisimizde hizmetinizdeyiz.
Beypazarı doğal maden suyu açın için, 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 sağlık için.
Çiçek sepeti var var. Ağaç küre, parfüm, oyun, çiçek, çizme var var. Aradığın yılbaşı hediyesi Çiçek Sepeti'nde. Çiçek sepeti var var.
Yatırım yapacaksan Sinpaş'tan.
Net sıfır yetmiş beş ile
ev alacaksın Sinpaş'tan.
Ayrıntılı bilgi dört yüz kırk dört bin dokuz yüz yetmiş dört ve sinpaş nokta com.
Yaz gelince performans, kış gelince performans.
Starmax Performans Lastikleri. Şimdi kış lastikleri dört al üç öde fırsatıyla bankkart ve parafı özel peşin fiyatına sekiz taksitte. Ayrıntılı bilgi starmax nokta com nokta tr'de.
Her banka dışarıdan birbirine benzer. Hepsinin büyük büyük tabelaları, yeni yeni teknolojileri, türlü türlü ürünleri vardır. Oysa bir bankada önemli olan görünenler değil, görünenden fazlası olup olmadığıdır. Önemli olan sizi özel hissettiren insanlardan oluşmasıdır. Güçlü sermaye yapısıyla müşterilerine cesaret vermesidir. Teknolojisini uzaklaşmak için değil, yakınlaşmak için kullanmasıdır. Önemli olan görünen değil, görünenden fazlasıdır. Odea Bank, finansal gücü, sağlam sermayesi ve uzman bankacılarıyla görünenden fazlası.
Odea Bank.
Görünenden fazlası.
Hazar Denizi'nde kar kış demiyor. Doğalgazı çıkarmak için denizin metrelerce altına iniyoruz. Ve tüm bunların karşılığında
Hmm, hayatım harika olmuş, eline sağlık.
Hayranlık duyuyoruz. Sert fırtınalara aldırmıyor. Kilometrelerce uzunluktaki borularla doğalgazı terminale taşıyoruz. Ve karşılığında
Saatler olsun. Teşekkür ederim.
Mutluluk duyuyoruz. Doğalgazı saflaştırıyor. Asla sınır tanımıyoruz. Denizleri, ülkeleri aşıyor, doğalgazı şehrinize getiriyoruz.
Üşümüştüm vallahi, iyi geldi.
Ve bundan büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Siz sıcacık anları doya doya yaşayın diye biz milyonlarca eve SOCAR'ın doğalgazını ulaştırmaktan gurur duyuyoruz. SOCAR, birlikteyiz, güçlüyüz.